Bu kadar oyun yetmez mi Beril Hanım?
Gümüş, lütfen.
Artık bizi aptal yerine koymanızdan bıktım.
Şş, Gümüş. Ne demek oluyor Mehmet bu?
Gümüş kızım sakin ol.
Kreasyonun çalanın kim olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Sizsiniz Beril Hanım. Ya aylardır emek verdiğimiz işimizi çalıp başkasına hediye eden de sizsiniz.
Rica ederim Gümüş Hanım. Life Tekstil'le ne iş ne de kişisel bir ilgim var. Böyle sebepsiz yere suçlamanız hiç hoş değil. Bizde hata var. Profesyonel olmayan kişilerle çalışınca sonuç ortada.
Ya inanamıyorum ya. Hem suçlu hem güçlü, şuna bak. Ben sana ne yaptım ha? Ne yaptım da her şeyimi elimden almaya çalışıyorsun ha?
Gümüş, lütfen.
Gümüş, Gümüş yapma.
Ha?
Gümüş, lütfen.
Bakın, böyle devam ederseniz olayı hukuki bir platforma taşımak zorunda kalacağız Gümüş Hanım.
Gümüşcüğüm gel biraz hava alalım.
Ben hava filan almak istemiyorum Bahar.
Beril'cim kusura bakma.
Ya artık bu kadar da fazla ama ya.
Hoş görün siz. Bütün emeği boşa gitti. Hırçınlığı bu yüzden çocuğun.
Ya Gümüş, ne yapıyorsun sen?
Görmüyor musun Mehmet? Gözümün içine baka baka yalan söylüyor.
Ne yalanı Gümüş?
Rol yapıyor, onun çaldığından eminim.
Şşş, nasıl eminsin?
Sence bir dosyanın kaybolup geri gelmesi, odamda kimsenin sahip çıkmadığı bir kolye var.
Sakin.
Normal mi bütün bunlar? Hepsinin arkasından da Beril Hanım çıkıyor.
Hey! Bak, diyelim ki haklısın. İçerideki tavrın doğru muydu sence ya? Ya birini suçlarken iyi düşünmen gerekiyor. Hem bunu niye yapsın ki ya? Biz bu işte ortağız. O da çok şey kaybetti.
Ne bileyim ben, belki başka sebepleri vardır.
Ne gibi peki?
İşte özel sebepleri vardır, başka hedefleri vardır.
Ya, ya inanamıyorum Gümüş sana ya. Her şeyin altından bıktıran kıskançlıkların çıkıyor. Ya işle özel hayatını karıştırma diye sana kaç defa söylemem gerek?
Ben iş arkadaşlarımın evinde sabahlamıyorum Mehmet.
Beril söylediği bir şeyde haklı galiba Gümüş. Hiç profesyonel değilsin. Unutma, burası halk eğitim merkezi değil.
Profesyonellik karına yalan söylemekse, onun emeğini yok etmelerine izin vermekse... Allah'a çok şükür ki profesyonel değilim ben.
Nereye?
Ben gidiyorum Mehmet.
Gümüş adına senden özür dilerim Beril.
Bana o dediklerine hala inanamıyorum. Benden bu kadar nefret etmesi için ne yapmış olabilirim ki?
Çıkalım mı, biraz konuşuruz.
Yok, sağ ol. Eve gidip dinlenmek istiyorum.
Nazikçe reddediliyoruz yani.
Biraz yalnız kalmalıyım. Bu olanlarda benim ne kadar payım var onu düşüneceğim.
Çok tatsız şeyler yani. Kusura bakma tekrar.
Neyse, oldu bitti diyelim. Ortaklığımız bitmiş olabilir. Ama senin gibi bir dostu kaybetmek istemem.
Ne biçim laf o ya? Tabii ki görüşeceğiz.
Gümüş'le aranda sorun olmak istemem Mehmet. Ona çok kırgınım ama anlıyorum. Sen iletirsin artık. Neyse, gitme zamanı. Yarın eşyalarımı toplamaya geleceğim. O zaman görüşürüz Şadoğlu.
Görüşürüz.
Ha, az kalsın unutuyordum. Kolyem kayıp. Kaç gündür arıyorum bulamıyorum. Babamın hediyesiydi. Bulunursa haberim olsun. Çok sevinirim.
Bizzat ilgileneceğim efendim, merak etmeyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kötü oldu ama yapacak bir şey yok artık. Tekstili kapatıyoruz. Şimdi Şadoğlu grubunu bu rezaletten en az zararla çıkarmaya bakacağız. Ne oldu Mehmet? Gümüş nasıl?
Kızgın. Acısını başkalarından çıkarmaya çalışıyor.
Bu kadar zamanlık emeği boşa gitti. Anlayışlı olmak lazım. Bahar, Mehmet'le birlikte tekstilin feshi için avukatlarla, vergi danışmanlarıyla görüşün. İşlemlere başlasınlar.
Bu kurul kararı için Tarık eniştemin de olması gerekiyor ama.
Bırak onlar tatillerini yapsınlar, rahatsız etmeyelim. Yetkisi bende. Çok sıkıştığınız durumlar olursa arar yardım alırsınız. Bunu kim yapmış bulacaksınız.
Ay bu nasıl olur hala inanamıyorum ya. Lansmana on beş gün kala kreasyonumuz çalınıyor.
Bahar. Şu hırsızı bulmak için yardımına ihtiyacım var.
Benim bir işim yok.
İyi, güzel. Sen şu Life Tekstil'i araştır. Ben de bir yüz yüze görüşmeye gideyim. Bakalım kimin nesiymiş şu Faruk Bey.
Mehmet. Az önce toplantıda Gümüş'ün tavrı çok amatörceydi. Ben de kabul ediyorum ama... Beril için söylediklerini dikkate alalım derim ben.
İçimden her şeyi parçalamak geliyor.
Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Ben ne diyeceğim şimdi atölyedekilere?
Sen söylemek zorunda değilsin.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Gümüş.
Efendim?
Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapacağım? Geldiğim yere geri döneceğim. Yalıya.